Uzak diyarlardan birinde sevimli bir çiftlikte Beyaz Kuzu adında bir kuzu yaşardı. Beyaz Kuzu her gün camdan dışarıya bakarak çimenlerde oynayan arkadaşlarını izlerdi. Neşeli koyun sürüsü zıp zıp oynayarak eğleniyor, Beyaz Kuzu'yu da aşağıya çağırıyorlardı. Beyaz Kuzu heyecanla annesine döndü ve dedi ki, "Anne, lütfen ben de arkadaşlarımın yanına inebilir miyim?" Annesi gülümsedi ve nazikçe başını sallayarak izin verdi. "Tabii ki gidebilirsin ama dikkatli olmayı unutma." Sevinçle tepeden aşağı koştu Beyaz Kuzu. Arkadaşları onu görünce mutlulukla etrafında toplandılar. Birlikte parkta oynarken, neşe içinde koştururken Beyaz Kuzu bir çamur havuzu buldu ve dengesini kaybederek içine düştü. Çıktığında ise tüyleri tamamen simsiyah olmuştu. Üzüntüyle eve dönen Beyaz Kuzu annesinin yanına koştu. Kapıyı çaldı ve annesi kapıyı açtı. Fakat annesi karşısındaki siyah kuzuyu tanıyamadı ve kapıyı kapatıp içeri girdi. Beyaz Kuzu gözyaşlarıyla dışarı çıktı. Gözyaşlarıyla dualar etmeye başladı. "Allah'ım, annem beni tanımadı, bana yardım et lütfen." Birden gökyüzü bulutlandı, yağmur damlaları başladı yerlere düşmeye. Beyaz Kuzu yağmur altında durdu ve su damlaları onun üzerine düşmeye başladı. Her bir damla onun siyah tüylerini temizliyordu. Ve nihayet yağmur durduğunda Beyaz Kuzu tekrar bembeyaz olmuştu. Sevinçle evine doğru koştu, kapıyı tıklattı. Annesi kapıyı açtı ve bu sefer Beyaz Kuzu'yu hemen tanıdı. "Beyaz kuzum, sen misin bu?" dedi sevinçle annesi ve onu kucakladı. Beyaz Kuzu annesinin sevgisiyle dolup taşarak içeri girdi. Mutluluktan gözleri parlıyordu.